Bu gücün etkisinin ortaya çıkması için yapman gereken tek şey bazı şeyleri...
Eh!
Dur! Rainbow Dash! Oh! Bütün vaktini uçmakla geçirirse yarınki Wonderbolt sınavını nasıl geçmeyi düşünüyor acaba çok merak ediyorum. Şimdi onun yanına uçacağım ve çalışma konusundaki bu tembel tutumunun yanlış olduğunu söyleyeceğim. Sakın buna şaşırmasın. Aa, ne?
Sürpriz!
Ha? Nasıl yaptın?
Lütfen ama Twilight, bu gördüğüm en kötü habersiz saldırıydı.
Ne? Ama...
Yerdeyken bana öfkeyle baktığını görmüştüm zaten. Sonra da bir kilometre uzaktan homurdanarak bana doğru uçtuğunu duydum.
Homurdanarak uçtuğumu duyduysan ne konuda homurdandığımı da duymuşsundur.
Evet, evet. Wonderbolt tarih sınavı. Çok zor değil.
Çok zor değil mi? Aslında çok zor. Bu bir sınav sonucunda yeni kurulan Wonderbolt havuzuna girip giremeyeceğine karar verilecek. Wonderbolt havuzunda olmak demek Wonderbolt olma hayalini gerçekleştirme fırsatı kazanmak demek. Bu senin hayatının en büyük sınavı olacak.
Twilight, sınavlar konusunda bütün poniler senin gibi aşırı heyecanlı değil.
Ben de sınav konusunda aşırı heyecanlı değilim.
Ee, ciddi misin? Heyecan patlamaların o kadar efsane oldu ki heyecan patlamalarında heyecan patlaması yaşayabilirsin.
Peki, kendi sınavlarımı biraz fazla ciddiye alıyor olabilirim. Ama bu seninkilere çalışmayacağın anlamına gelmez. Oh, sana yardım edebilecek bir pony tanıyorum. Ben. Bu gerçekten çok eğlenceli olacak.
Tabii, eminim.
My little pony, my little pony, ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, iyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony, benim en iyi arkadaşım sen.
Aa, ne? Ha?
Bu kitap eksiksiz.
Ve çok kalın.
En iyi Wonderbolt tarihi kitabı.
Tamam da onun içindekileri buraya sokmayı nasıl başaracağım ben, söyler misin?
Benim çok kullanışlı çalışma listem sayesinde.
Aa, tabii ya.
Birinci bölüm. Okuma ve üstünü çizme. Okuma ve üstünü çizme. Bütün iyi çalışma yöntemlerinin temelidir. Öğrencinin asıl önemli konuya odaklanıp onu daha kolay sindirmesini sağlar. İyiyi kötüden, buğdayı samandan ayırır ve konuların özüne iner. Bakalım şimdiye kadar ne yapmışsın?
Ee...
Ha? Hmm, her şeyin üstünü çizersen buğdayı samandan ayırmış olmazsın tabii ki. Ya da iyiyi kötüden. Hayır ama bu kadar uzun değilim.
<laughs>
Pekala Rainbow, anlaşılan okuma ve üstünü çizme senin çalışma tarzın değil. O zaman eski moda bir yönteme geçelim. Tarih dersi. Evet Rainbow.
Yemek zamanı gelmedi mi?
Hayır.
Teneffüs.
Hayır.
Wonderbolt tarihinin filmini izlesek olmaz mı?
Hayır. Şimdi rahatına bak ve öğrenmenin güzelliğine. Kendini bırak. Büyük Celestia, Luna anlaşmazlığından önce yeryüzünün tek boynuzu kanatlı ponilere, yani koruyucu ponilere ihtiyacı yoktu. Ama Luna'nın sürülmesinden sonra koruyucu pony birlikleri kuruldu. Gökyüzü Barışı'nın birinci yıl dönümünde büyük bir kutlama yapıldı. General Firefly'in öncülüğünde hava performansları sergileyen seçkin bir takım seçildi ve bu muhteşem olayın yıl dönümü kutlandı. İlk performansları çok enerjik ve bir o kadar da etkiliydi. Kalabalığın üstüne görülmemiş şimşekler yağdı. Herkes çok büyük bir şaşkınlık ve hayranlık içinde izledi. Rainbow Dash, dediklerimin herhangi birini tekrar edebilir misin? Tarih dersi olmadı. Ah, peki Rainbow. Rainbow? Rainbow Dash!
Burada.
Hadi şimdi en sevdiğim öğrenme tarzına geçelim. Küçük kartlar.
Oo, küçük bir çabayla öğreneceğim anlamına mı geliyor?
Umarım öyle olur. Dördüncü gökyüzü çağında Wonderbot'ların liderliğini yapan Albay Purple Dart'ın en önemli özelliği ne? Rainbow, ne olduğunu gördün mü?
Ne? Hayır, ben muhteşem kartlarına konsantre olmuştum.
Hmm. Prenses Celestia'nın resmi hava birliği olduktan sonra prenses onları yakaladım.
Neyi yakaladın?
Wonderbot'ların ilk olarak kullandığı şimşek sembolünün... Rainbow Dash, bana zarar verebilirdin.
Tükürük topuyla mı? Gerçekten mi?
Tükürük tozunun göze gelmesi gülünecek bir şey değildir. Böyle rahatça aylaklık ettiğine göre mutlaka sınava hazır olduğunu düşünüyorsundur.
Mutlaka.
Peki o zaman buna da hazır olmalısın. Küçük sınav.
Hazırım.
Koruyucu pony birlikleri niçin kuruldu?
Ponileri kötülerden korumak için.
Gökyüzü Barışı'nın birinci yıl dönümünde ne oldu?
Gökyüzü barışının yıl dönümü kutlandı.
Wonderbolt'lar isimlerini bu ünlü kanatlı poniden almıştır. Kimdir o? Lütfen Albay Kanatlı deme.
Yapma. Yüksek General Albay Kanatlı. Hı? Evet, tam puan aldım değil mi?
Hayır, almadın. Bir tane bile doğru cevap veremedin.
Ne? Ama nasıl?
Bilemiyorum, hiç bu kadar yanlış cevaplar duymamıştım. Zihin açıcı bir şeyler mi yesen? Eğer sınava bugün girmiş olsaydın...
Ne Wonderbolt havuzuna kabul edilme hayallerim tamamen suya düşmüş olurdu. Oh. Ne yapacağım şimdi? Hiç vaktim kalmadı. Tarihle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O sınavı geçemeyeceğim. O sınavı geçemeyeceğim. O sınavı geçemeyeceğim. O sınavı geçemeyeceğim. Üstelik hepsi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Ben sana yardımcı oluyorum.
Belki de o ünlü çalışma yöntemlerin yeterince başarılı değildir öğretmenim.
Kusura bakma ama bir sürü sınavda onları kullandım ve hepsinden geçtim.
Eminim öyledir.
İlk Wonderbolt koreografının adını biliyor musun?
Ee, şey...
Komutan Easy Glider. Peki ilk ekipte kaç kanatlı poninin uçtuğunu biliyor musun?
Ee,
Yedi. Peki Prenses Celestia'nın en sevdiği uçuş stilinin ne olduğunu biliyor musun? Icarus güneş selamlaması. Gördün mü? Ben o sınavı geçebilirim.
Peki, çekinmeden yüzüme vurabilirsin. Hem bu saçma sınava neden girmek zorundayım hiç anlamıyorum. Buranın en iyi kanatlarından olduğumu kanıtladım zaten.
Onların tarihini bilmek ve bütün Equestria için onları doğru şekilde temsil etmek de çok önemli.
Eminim öyledir. Bizim gibi kanatları yere indirmek için senin gibi tarih meraklılarının uydurduğu şeyler onlar.
Tarihi gerçekten bilmek çok faydalıdır Rainbow.
Yumurta kafalılar için öyledir.
Kızlar.
Ama bu yumurta kafalı tarihi biliyor. Ayrıca uçabiliyor. Belki ben de Wonderbolt olmalıyım.
Sırf kanatların olması uçabileceğin anlamına gelmez.
Kızlar.
Sen yerden yükselmeyi bile zor beceriyorsun. <gasps>
Kızlar. Durun. Bir arkadaşla böyle konuşmak doğru mu?
Üzgünüm.
Evet, ben de.
Yapacak daha önemli bir şeyiniz yok mu? Rainbow'un büyük sınava hazırlanması gerek.
Ben her şeyi denedim Fluttershy ama çalışma yöntemlerimden hiçbiri ona uymadı.
Çalışma yöntemlerini eleştirmek istemem ama Rainbow'a yardım edebileceğimi düşünüyorum.
O kim, diğeri kim?
Celestia ve Luna. O zamanlar çok mutluydular.
Ee, Ee, yine ne oldu?
Gami bir yeryüzü ponisi. Winona bir boynuzlu ve Tank de bir kanatlı.
Onlar prensesin korunmasına yardım eden koruyucular.
Ee, bunların hepsini nasıl anlıyorsunuz?
Aa, hayır.
Durun, durun, durun. Bu gerçekten de...
Muhteşemdi. Üç yuhu veriyorum. Yuhu, yuhu, yuhu. Ve dekorlar için fazladan bir yuhu daha.
Ben de şey vereyim. E, bu ne, bu ne, bu ne? Ama ne? Kafam çok karıştı. Ben artık eve gitmek istiyorum.
Biraz yavaş ol bakalım hızlı çocuk. Bazı ponilerin görsel zekaları gelişmiştir. Ama bazıları da müzikal müdahale yoluyla öğrenir.
Boom, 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 boom. Well, back in ancient times, there were the Wonderbolts of old. A general named Firefly, amazing and so bold. She brought them all together, spreading unity and fight, performing at their very best with wonder and with might. Next, Admiral Fairweather and the Colonel Purple Dart gave Wonderbolts a bit of steel along with lots of heart. An admiral named Fairy Flight, a general called Flash, helped the Bolts fly super high with style and panache. Commander Easy Glider was the real cream of the crop, for with their wicked moves, the Wonderbolts soared to the top. Wonderbolts, yeah, Wonderbolts, uh. Wonderbolts, yeah, Wonderbolts, uh. That is my rapping history of the Wonderbolts.
Evet, şimdi anladın mı? Evet, evet Pinkie. Bugi bugi bugi. General Bu ve Amiral Şu. Wonderbolt'lar bir şey yaptı ve çok iyi oldu.
Bu gerçekten berbattı.
Ne? Hayır. Gerçekten mi? Ama bunları öğrenmek zorundayım hemen.
Ben sizlere yardım edecek olan poniyim.
Rarity, çok komik görünüyorsun.
O yorumunu sana yardım etme isteğimden uzak tutacağım.
Kolay gelsin.
Hazır ol Rainbow Dash. Çünkü şimdi seni tarihi bir maceraya çıkaracağım. Moda macerası. Şu anda pek etkileyici olmayan ve açıkçası çok kaşındıran ilk Wonderbolt uçma kostümünün modelliğini yapıyorum. Neyse ki Flyer de Mare'in öngörüsü sayesinde Wonderbolt'ların kostümleri daha sonra daha iyi nefes alan kumaşlardan dikilmeye başlamış. E, tabii ki modaya uyan ve uymayan yanları olmuş. Şu berbat kesime bakar mısın lütfen? O ponilerin aklı neredeymiş acaba?
Bilemiyorum. Eminim General Flash bunları çok sevmiştir.
Aa, Pinkie sen gerçeksin.
Tabii ki gerçeğim. Yani Wonderbolt'ların onuncu lideri olan gerçek General Flash değilim tabii ki ama Pinkie'yim ve gerçeğim.
Ben de Amiral Fairy Flight'ım. Yedinci birliktenim.
Eminim komutan Easy Glider'ı tanımışsındır.
Ben de Albay Purple Dart tarafından giyinmiş bir üniformayı tanıtıyorum.
Ee,
Bize bakmalısın.
Bize bak.
Bana bak. Bu çok fazla geldi gözlerim.
Bence bunları boş ver Rainbow. Bu moda şovu saçmalıkları bana da bir şey öğretemezdi zaten.
Gerçekten mi? Peki sende özel bir öğretme tekniği var mı Applejack?
Bende mi? Ha, bende hiçbir şey yok.
Oo.
Sadece Apple'ların tarihiyle ilgili bütün ayrıntıları anlatabiliyorum o kadar. Ama bu bilgilerin hepsini yıllar boyunca çalışma sonucu elde ettim. Ne kadar zamanın var?
on iki saat.
Oh, o zaman çok zor durumdasın.
Neyse, sanırım artık eski moda çalışma yöntemime geri dönmemiz gerekecek.
Oyunumuz ne olacak?
Şu kostümlere baksana. Görünce canım Wonderbolt tarihini öğrenmek istemiyor mu?
Ayrıca Granny Smith ilk Granny Smith'i daha küçük bir poniyken Philadelphia'da keşfetmiş.
Commander Easy Glider was the real cream of the crop.
Şimdi şarkı zamanı değil. Rainbow'a hiç faydası olmuyor.
Well, I suggest you put down your silly cards of flash, for I know that they cannot help our good friend Rainbow Dash.
Hayır, hayır, benimki.
Ama bu yöntem daha iyi, inanın.
Ben yöntemim daha doğru.
Hayır, biliyorum daha doğru.
Yeter! Şarkı yok, kart yok, kostüm yok, oyun yok. Apple'lar da yok. O sınavı geçmeyi asla başaramayacağım, asla. Unutun gitsin artık.
Ah, Rainbow, her şey için özür dilerim. Seni zorlayıp yormak istemedik.
Sorun değil. Yardım etmeye çalışıyordunuz. Bir şey öğrenemeyecek kadar beceriksiz olmam çok kötü.
Beceriksiz değilsin. Sadece farklı öğreniyorsun.
Farklı derken daha az demeye çalıştıysan kesinlikle haklısın.
Hayır, kesinlikle yanılıyorsun.
Bak, yine yanıldın.
Cesur T kitabını senden çok okuyan bir pony tanımıyorum.
Ama o beni Wonderbolt'ların arasına sokmaz değil mi?
Hem senin fıkra ve şaka bilgine ancak Pinkie Pie rakip olabilir.
Harika. Yıllardır palyaçoluk yapacağım derken öğrenmeyi nasıl öğreneceğimi hiç düşünmemiştim.
Ben öyle demek istemedim. Sen akıllı, yetenekli, sivri zeka... Oh! Hey, üzgün olduğunu biliyorum ama buna ge... Ha? Nasıl gördün? Neredeyse ona çarpıyordum.
Biliyorum. O kadar çok konuşuyorsun ki onu fark etmedim bile.
Peki sen nasıl fark ettin? O sırada beni dinleyip benimle konuşuyordun.
<laughs> Sen tam bir acemisin. Benim gibi deneyimli bir kanatla aynı anda çok işi yapabilir.
Uçarken mi yani?
Öyle olmak zorunda. Evet, aslında kulağım sendeydi ama aynı zamanda bir sorun çıkmasın diye yeri ve havayı kontrol ediyordum.
Gerçekten mi?
Uçma işi sadece uçmaktan ibaret değildir. Havada güvende olmak için en küçük ayrıntılarına kadar her şeyi görmek ve duymak zorundayım.
Örneğin Apple Bloom, Sweetie Belle ve Scootaloo'nun şeker küpünden çıktıklarını gördüm. Uzaktan gördüğüm kadarıyla renkli şekerlemeleri olan havuçlu kekler aldılar. Ayrıca sanırım Big Mac filtrece yüklü miktarda elma sattı çünkü az önce sevinç çığlığı attı.
Aynen.
Ben uçarken her şeyin farkında olurum. Bir önemi yok.
Aa, inanamıyorum.
Ne?
Gitmem gerek.
Evet anlıyorum. Yerinde olsam ben de böyle bir beceriksizle birlikte görülmek istemezdim.
Geldiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Sorun ne Twilight?
Rainbow Dash'e yardım etmemiz gerek.
Evet ama nasıl?
Bütün çalışma yöntemlerini denedik. Senin yöntemin, benim yöntemim.
Ama Rainbow Dash'in yöntemini denemedik.
Hmm, ilgimi çekti.
Evet, dinleyin arkadaşlar. İşte planımız. Merhaba Rainbow. Uçmak ister misin?
Ee, olur. Daha iyi bir işim yok zaten. İyi de bunu az önce yapmadık mı?
Evet ama dediğin gibi hala acemiyim ve her fırsatta çalışmam gerek.
Anladım. En kısa zamanda çok iyi uçacağından eminim. Sonuçta sen her konuda iyisin.
Evet, nasıl gidiyor bakalım?
Aa, bir şey yok. Sadece hayallerim yıkıldı o kadar.
Aa, yakın zamanda iyi bir kitap okudun mu?
Ee, sadece tarih kitapları. Orada neler yazdığını söylerdim ama şu an kafam bir taş kadar ağır.
Taş demişken, Pinkie'nin bir taş çiftliğinde büyüdüğünü biliyor muydun acaba?
Belki de oraya gitmeliyim çünkü başka planım yok. Hayatımın sonuna kadar da olmayacak.
Yapma Rainbow. Hayalinden böyle vazgeçemezsin.
Sanırım hayalim benden vazgeçti. Belki de nal parlatmayı öğrenmeliyim. Şapka satabilirim, çukur kazarım.
Belki de bir Wonderbolt olursun.
Twilight pes et artık. Ben ettim.
Pekala. O uçuş hakkında ne hatırlıyorsun?
Ee, önemli bir şey değil. Prenses Luna Ay'a sürülmüş. Celestia'nın koruyucu bir güce ihtiyacı varmış. O yüzden yeryüzü tek boynuzlu ve kanatlı poniler bir araya gelmiş, koruyucu pony birliklerini oluşturmuş.
Evet.
Ve ilk Gökyüzü Barış Yılı'nın kutlamaları için General Firefly liderliğinde seçkin bir uçuş takımı kurulmuş ve sonradan bu takım Wonderbolt'lar adını almış.
Sonra?
Komutan Easy Glider da ilk uçuş koreografisini yapmış ve aynı koreografiyi Wonderbolt'lar hala kullanıyor.
Evet.
Ben, ben tarih biliyorum. Hepsini biliyorum. Ama böyle bir şey nasıl olabilir ki?
Hepsini öğrendin.
Evet, onu fark ettim. Ama nasıl?
Seninle ilk uçuşumuzda uçarken etrafında olan her şey farkına bile olmadan aklına yazdığını fark ettim. Bunu düşünmeden yapıyorsun. Şimdi anladın mı? Bütün ponilere Wonderbolt tarihini öğrenmene yardım etme görevi vererek özel yeteneklerini kullanmanı sağladım.
Ben Prenses Celestia. Seni Ay'a sürgün ediyorum Prenses Luna.
Hayır!
Yeryüzü. Tek boynuzla.
Kanatlı.
Koruyucu.
Pony.
Birlikleri.
Aynen.
Hadi ilk gökyüzü barış yılımızı kutlayalım.
Evet, parti yapalım. Ben General Firefly. Of, kostümüm kaşındırıyor ve çok çirkin. Ama ben muhteşem bir uçuş takımı oluşturacağım. Ve isimleri Wonderbolt'lar olacak.
Sonra da Flare Demer onlara stil kazandıracak.
Amiral Fairfeather.
Albay Purple Dart.
Amiral Fairy Flight.
General Flash. Komutan Easy Glider.
Wonderbolt'ların tarihi.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Teşekkür ederim. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Ama hepsi senin sayende oldu. Sen farkına bile varmadan öğreniyorsun. Asıl odan uçmak ama beynin birçok farklı bilgiyi de hızla sindirebiliyor. Bu gerçekten çok zekice.
Ben zeki olduğumu zaten biliyordum.
<laughs> Rainbow Dash sonunda Wonderbolt'ların tarihini öğrenmeyi başardı. Ama derse ihtiyacı olan tek pony o değil. Benim de çok önemli bir şey öğrenmeye ihtiyacım vardı. Öğrenmenin bir yöntemi diğerinden daha iyi değildir. Sonuçta her pony çok özel ve eşsizdir.
Yaşasın!